Yeni yetmeler gibi böyle konuşunca olmuyor ki. Racon bilen adamsın. Alem var, alemin içinde. Her alemi yöneten başka bir alem var. Senin kalemini kırdılar. Ben de senin koltuğunu aldım, yaktım. Kendime bir koltuk yaptım. Bu mudur? Budur. Ha, sen tabii isyan edeceksin. Bağıracaksan, çağıracaksan. Ben de o zaman şey yaparım. Ama ben yerimi bilirim. Sen de yerini bileceksin. Diklik yapmayacaksın Gani abine.
Kime?
Gani abine. Bak, bu alemin düzenini kuran ben değilim. Ama senin gücün de bu alemi bozmaya yetmez. Onun için itiraz etmeyeceksin. İtaat edeceksin. Biz de senin canını bağışlayacağız.
Korkma dedik ama ruhunuzda var puştluk. Lafı uzattık. Bitirelim gidelim.
Ne diyeceksen kırk defa çiğne de bir kere söyle. Sonra karnın ağrımazsın.
Senden korkan senin gibi olsun Gani.
Bak, büyüğün olarak seni uyarmam lazım.
Ee,
Beni sana nasıl anlattılar bilmiyorum. Ama yanlış anlatmışlar. Ben annemi, babamı, iki kardeşimi kurşuna dizip benzin döküp yaktım. Acımam, yakarım. Alemin büyüğü ne derse onu yaparım. Bak, her şeyini aldık. Ne oldun sen? Düştün. Ama düşkün değilsen.
Sana dar gelse de bir çöplüğün var. Var git yaşa. Hala diyecek bir şeyin varsa de. Bundan sonra da git.
Benim olanı geri alacağım. Sizin de aleminizi başınıza yıkacağım.
Ya sen ne laftan anlamaz adamsın. Bu alem seni çiğ çiğ yer.
Ben ufak laf konuşmam Gani. Boğulursam da büyük denizde boğulurum. Geri vites yok. Hava döndü. Doğan yükseliyor. Oradan ne görürsem ölümüne dalarım. Ölürsem de arkamdan kötü laf söyletmem.
Son sözün bu mudur?
Son sözümü söylemedim ben daha. Kahvelerin parası.
Çok para bıraktın. İki kahveye bu kadar para olmaz. Sana borçlu olmak istemem.
Kalanla da seninkilere macchiato ısmarlarsın benden. Senin adın ganimet olabilir yavrum. Ama bizim gönlümüz zengin.